Mustafa abi.
Şehzadelerim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu nasıl bir güzellik böyle? Yine göz kamaştırıyorsun.
Ah, Bayezid, sakın. Sakın. Hoş geldiniz. Sizleri sarayımda ağırlamak büyük şeref.
Sofra hazır mı? Öyle acıktım ki seni bile yiyebilirim Mihrimah.
Otururuz şimdi, ben de çok acıktım. Selim nerede? O niye sizinle gelmedi?
Cihangir.
Bekledik ama gelmedi. Zannediyorum katılmak istemedi.
Ben çağırıyorum ve gelmiyor, öyle mi?
Ne hali varsa görsün Mihrimah. Onsuz daha keyifli olur. Eğleniriz en azından.
Bayezid, lütfen. Bu gece bir hadise yaşanmasını istemiyorum. Hep birlikte keyifli vakit geçirelim.
Selim eline diline hakim olursa bir hadise yaşanmaz Mihrimah.
Merak etme, onu da ikaz edeceğim. Tabii eğer gelirse. Siz buyurun, rahatınıza bakın. Ben geliyorum. Ne oldu Gülbahar bu kadar telaşın arasında?
Şehzade Selim Hazretleri saraya teşrif ettiler. Lakin yalnız değiller.
Lakin ne? Bilhassa tembih ettim yalnız gelmesine. Hay Allah. Kimmiş peki yanındaki?
Sevgili kardeşim, yalnız geleceğini sanıyorduk.
Şehzadelerim, eğer sizlere rahatsızlık verdiysem beni bağışlayın.
Ne rahatsızlığı. Hoş geldiniz kardeşim. Abi.
Gülbahar. Sofraya bir misafirimiz daha eklendi.
Bayezid daha küçükken eline tahta bir kılıç geçirip peşime düşüyordu. Her defasında mağlup olurdu tabii.
Bunu bir tek sen hatırlıyorsun nedense.
Bakın ne buldum.
Bunu babama Venedik balyozu hediye etmemiş miydi?
Evet, bana vermişti. Milanolu ustaların elinden çıkmış.
Milanolu mu? Nasıl çalışıyor bu?
Esasında açıp bakarsak tertibatını tahlil edebiliriz. Çok zor olduğunu sanmıyorum.
Buradan mı kuruluyor bak?
Bak bak şurada bir şey var.
Sakın ha. Bozarsanız sonra tamir edemeyiz. Daha önce ne yaptığınızı unutmadım.
Ne oldu ki sultanım?
İnsanın bu kadar çok erkek kardeşi olursa ne olacağı malum. Bayezid içini açıp parçalara ayırmıştı.
E ne yapayım? Selim içinde küçük cinler var dedi. <laughs> Ben masum.
Demek ki hataların için beni suçlaman çocukluğundan kalma bir huymuş.